Mimar Sinan bir gün dostlarından ve devrinin şair ve ediplerinden Mustafa Saik Çelebi'ye gelerek "Çok kocadım, isterim ki öldükten sonra adım unutulmasın. Hizmetlerim anılıp hayırla anılayım. Anlatacağım hatıralarımı nazım ve nesir diliyle yazar mısın?" der. Bunun üzerine Çelebi, Mimar Sinan'ın anlattıklarını yazmaya başlar ve küçük bir kitap ortaya çıkar. Sai Mustafa Çelebi'nin Mimar Sinan'ın ağzından kaleme aldığı Tezkiretül Bünyan ve Tezkiretül Ebniye adını verdiği ve günümüzde Yapılar Kitabı adı altında toplanarak yayımlanan bu eseri, Büyük Usta'nın yaşam öyküsünü, eserlerinin envanterini ve kendi dönemine ait gözlemlerini içeriyor. Mimar Sinan'ın yaşantısına dair birçok ayrıntıyı, eserlerini, dönemin insanları hakkındaki düşüncelerini bu kitap ile Sinan'ın kendi ağzından öğrendiğimiz gibi Süleymaniye Camii'nin sırlarını da belli ölçülerde bu kitapta bulabiliyoruz. Mustafa Saik Çelebi'nin Yapılar kitabında Süleymaniye ile ilgili çarpıcı bölümler yer alıyor. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii'nde birçok sorunu olduğu gibi akustik sorununu da mükemmel bir biçimde halletmiştir. Bu konuda yine rivayete dayanan hoş bir hikaye var. Cami inşa edilirken Sinan'ın mihraptan nargile içtiği söylentisi yayılır. Söylenti padişaha kadar ulaşır. Mimarbaşı, camide nargile içilir mi? Sen bu işi yapmazdın. Nedir bunun hikmeti diye padişah sorar. Sinan şöyle cevap verir. Sultanım, dikkat edin. Nargilemde tömbeki tütün yoktur. Sadece suyun fokurdamasından meydana gelen sesin cami içerisinde dağılımını kontrol ediyorum. Buradaki suyun sesi caminin her tarafına eşit yayılırsa, yarın burada Kur'an okuyacak olan hocanın sesi de altmış yetmiş metreye kadar toplanan cemaat tarafından duyulacaktır. İşte bu yüzden akustiği kontrol ediyorum. Süleymaniye Camii'nin ayrıntılarına inildikçe insanı büyüleyen pek çok özelliği ortaya çıkıyor. Caminin temelleri atıldıktan sonra temelin iyice oturması ve sonradan bir çöküntü olmaması için inşaata bir sene kadar ara verilir.
Ağır masraflar yüzünden caminin yapımına ara verildiğini zanneden İran Şahı, inşaatın devamı için kıymetli mal yüklü bir kervanı ve içi değerli taşlarla, mücevherlerle dolu bir kutuyla bu hediyeleri göndermesinin sebebini açıklayan bir mektubu Kanuni'ye yollar. Bu mektuba ve usluba sinirlenen padişah, malları elçinin gözleri önünde bahşiş olarak dağıtır ve kutuyu Sinan'a vererek içindeki mücevherleri yapanın taşlarına karıştırmasını buyurur. Mimar Sinan değerli mücevherleri minarelerden birinin taşları arasına maharetle yerleştirir. Güneş ışığında pırıl pırıl parladığı için bu minareye Cevahir Minaresi adı verilir. Evliya Çelebi zamanla sıcaktan bozulduğunu ve taşların pırıltısının kaybolduğunu belirtir.